Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kalp gözü emoji çalışması yapacağız. Daha önce bu emojiyi iri boncuklarla yapmıştık. Bu kez miyuki boncuklarla yapacağız. Bize mesaj atan bir arkadaşımız iri boncuklarla yaptığımız emoji çalışmasını tam olarak anlayamadığını, yaptım, olmadı, geri söktüm demiş. Bu kez numaralandırarak yapacağım. Şimdi burada ortadan başladığımızı biliyorsunuz. Öncelikle 11 tane sarı boncuk, sonra 2 tane siyah ve tekrar 2 tane sarı boncuk alarak başlıyorum. Bunları mislinim sonuna kadar götüreceğim. Burada önce bir sarı olarak en alttaki sarının yanına bir sarı boncuk oturtacağım. Bunun için birinci boncuğu atlayarak ikinci boncuktan giriyorum ve ilk üçgenimi oluşturuyorum. İkinci üçgenimiz siyah. Bir siyah boncuk alacağım ve bu siyahın yanına siyah oturtuyorum. Şimdi önce 3 tane sarı boncukla yukarı çıkıyorum. Burada bir kırmızı boncuk alıp bu boncuğun yanına oturtuyorum. Sonra yine sarı boncuklarla yukarı çıkıyoruz. Son boncuğu da yukarıdaki boncuğun yanına alarak dönüyorum. Şimdi buradan aşağı doğru siyaha kadar sarı olarak geliyorum.
Bu tek siyahın yanına bir siyah daha yerleştirdikten sonra sıranın son boncuğunu da sarı olarak buraya aldım. Buradan dönerek tekrar yukarı çıkacağım. Bu kırmızı tarafı yapacağım için önce başlamış olduğum kalbin tarafını yapalım. Sonra diğer tarafına devam edeceğiz. Bu boncuktan dönüş yaptım. İlk boncuğum gene sarı. Siyah boncuğun yanı gene siyah. Kırmızı boncuğa kadar sarı olarak gideceğiz. Kırmızı boncuğun iki çaprazındaki boncuk da kırmızı. Sıranın son boncuğu da sarı. Buradan tekrar sarıyla döneceğim. İkinci boncuğum da sarı. Şimdi iki tane kırmızı boncuğu sıraya alıyorum. Bundan sonraki boncuklar aşağı kadar sarı olacaklar. Buraya son boncuğu ters yöne atıp tekrar içinden geri gelerek sıraya devam edeceğim. Şimdi ilk boncuğum sarı, ondan sonraki boncuk siyah. Sonra bir sarı daha var. Daha sonraki boncuk kırmızı. İkinci kırmızıdan sonra bir sarı boncuk daha aldım. Sıranın son boncuğu gene bir sarı. Şimdi yukarıda boncuğumuz yok. Şuraya boncuk koyarak devam edeceğiz. Bu nedenle son attığım boncuğun içine geri döneceğim.
Bu sarı boncuktan sonra iki tane kırmızı boncukla devam ediyorum. Sarı, siyah ve sarıyla sıra tamamlanıyor. Burada bir sarı olarak dönüş yapıyorum. Sonraki boncukta sarı, siyah boncukla ağzın kenarını yapıyoruz. Sarı boncukla devam ediyorum. Kırmızı, kırmızı. Son boncuğu atmak için de iki boncuktan birden girip buraya sarı boncuğu ters yöne atacağım. Sonra tekrar aynı boncuğun içine çıkıp aşağı doğru yönleneceğim arkadaşlar. İlk boncuğum sarı, sonra bir kırmızı var. Bundan sonraki boncuklar aşağı kadar sarı olarak devam ediyorlar. Şimdi yandaki boncuklardan dönerek sıradaki boncukları bir tane eksiltiyorum. En son attığım boncuğun çaprazına bir sarı boncuk atacağım. Tekrar yukarı kadar sarı olarak çıkıyorum. Tekrar son attığım boncuğun içine dönüş yapacağım. Ve yine aşağı kadar 1, 2, 3, 4 tane sarıyla devam ediyoruz.
Yine yanındaki boncuklardan dönerek son attığım sarı boncuğun içine giriş yaptım. Bu sıradaki 3 sarı boncuğu buraya alarak devam ediyorum. Arkadaşlar normal olarak emojimizin bu tarafı tamamlandı. Ama ben bunu bileklik yapacağım için buraya birer boncuk daha koyup üzerine birer daha ekleyeceğim ve bağlayacağım birbirine, bir paraşüt ipi takacak kulp oluşturacağım. Bu kulbun sağlam olması için içinden birkaç kere dönüş yapacağım. Misinemi dolaştıracağım. Sonra karşı tarafa devam edip karşıdan emojimizi bitireceğiz. Boncukların içinden dolaşarak başladığımız yere kadar devam edip oradan başlayarak şu ortadaki sıraya göre simetri olan bu tarafı da yapıp bitireceğiz arkadaşlar. Başlangıçta aldığım ilk boncuğun bir numaralı boncuğun yanına kadar geldim. Şimdi elimde ters olduğu için böyle çevirerek devam ediyorum. Buradan itibaren şu ortadaki sarıya göre simetri olan kısmı yapıp bitireceğim. Burada ilk boncuk yine sarı. Şimdi ağız kısmının alttaki siyah boncuğunu yerine aldım. Burada iki boncuktan birden çıkıp alttaki sarıyı ters yöne atacağım.
Tekrar aynı boncuğun içinden yukarı dönüş yapacağım. Sarı ile dönüş yapıyorum. Son sarı yatmak için de iki boncuktan birden geçip ters yöne bu boncuğu buraya atıyorum. Tekrar aynı boncuğun içine gelip devam edeceğim. En son attığım boncuğun içine dönüş yaparak devam edeceğim. Bu sırada ilk boncuğum sarı. Tekrar bir sarı var. Üstten iki boncuktan birden çıkıyorum. Buraya dönüş için bir sarı boncuk daha alıyoruz. Tekrar aynı boncuğun içinden aşağı doğru döneceğim. Son attığım boncuktan geri dönerek çaprazına bir sarı boncuk daha atıyorum. Kulp deliklerine paraşüt ipi takarak bilekliğimizi asansör yapmaya hazır hale getirdik. Bu paraşüt iplerine asansör yaparak kapamasını tamamlayıp bileklik haline getirmiş olacağız. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin diyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.